Herkese merhaba ve kanala tekrar hoş geldiniz. Bugünkü videoda Türk televizyonunun iki sevilen yıldızı Yağmur Yüksel ve Barış Baktaş arasındaki heyecan verici bir gelişmeye dalıyoruz. Ünlülerin dramalarına ve gerçek olabilecek ekran aşklarına dair bu derin dalışlardan hoşlanıyorsanız beğenmeyi, abone olmayı ve daha fazla içerik için kanala katılmayı düşünmeyi unutmayın. Şimdi başlayalım. Türk dizi sektörü, kurguyu ve duyguyu o kadar mükemmel bir şekilde harmanlamasıyla uzun zamandır biliniyor ki, karakter ve gerçek hayat arasındaki çizgiler sıklıkla bulanıklaşıyor. Ancak bazen bu çizgiler tamamen kayboluyor gibi görünüyor ve bu da o zamanlardan biri olabilir. Şimdi spot ışıkları. Ekran dışı bağlantıları bazı çok gerçek söylentileri körüklüyor gibi görünen hit dizi Kan Çiçekleri'nin yıldızları Yağmur Yüksel ve Barış Baktaş'ın üzerinde. Her şey tek bir fotoğrafla başladı. Barış'ın evinin dışında sabahın erken saatlerinde çekilen tek bir görüntü, bir çevrimiçi teori dalgasını tetikledi. Boş spekülasyon olarak başlayan şey, hayranlar kanıt parçalarını bir araya getirmeye başladıkça hızla bir çılgınlığa dönüştü. Bu basit bir tesadüf müydü yoksa daha fazlasının başlangıcı mıydı? Kan Çiçekleri ilk yayınlandığı günden beri sıradan bir televizyon dizisinden çok daha fazlasıydı. Dizi, Yağmur ve Barış'ın canlandırdığı baş karakterler Dilan ve Baran arasındaki güçlü dinamik sayesinde büyük ilgi gördü. O gerilim, uzun bakışmalar ve incelikli duraklamalarla paylaşılan o elektrikli anlar, izleyicileri kendine bağladı. Hayranların bu kimyanın setin ötesine geçip geçmediğini merak etmesi uzun sürmedi. Ardından tüm fısıltıları yeniden alevlendiren olay yaşandı. Gece yarısı civarında Barış'ın Çengelköy semtindeki özel dairesinin önünde karanlık bir araç durdu. Yerel paparazziler daha sonra arabadan inen kişinin Yağmur Yüksel'den başkası olmadığını doğruladı. Yağmur Yüksel birkaç saat boyunca evin içinde kaldı. Gün doğarken Barış, onu dışarı çıkarırken görüldü, ikisi de günlük kıyafetlerle, makyajsız ve kamera için hazır bir stil olmadan. Tek bir basit detay hayranları çılgına çevirdi: Barış, Yağmur'a hala sıcak bir termos uzattı. Yakınlık belirtisi gösteren sessiz bir an. Sosyal medya alevlendi ve saatler içinde Baryastepover dünya çapında trend oldu. Hayran hesapları harekete geçti, romantik montajlar düzenledi, diziden sahneler aldı ve bunları aşk şarkılarıyla senkronize etti.
Bazı takipçiler, çiftin ilişkisinin dizinin ilk yayınlandığı günden bu yana yavaş yavaş evrildiğini kanıtlamak umuduyla zaman çizelgeleri bile oluşturmaya başladı. Birdenbire herkes en sevdiği ekran çiftçinin gerçek hayatta bir romantizme dönüştüğüne inanmak istedi. Ama bu aşk mıydı yoksa sadece iş miydi? Kan Çiçekleri'nin arkasındaki yapım şirketi hemen devreye girerek Yağmur'un sezon finali için yeniden yazılan bir senaryo ile ilgili acil prova için Barış'ı ziyaret ettiğini belirten kısa bir açıklama yayınladı. İkilinin sadece birkaç saat sonra çekilmesi planlanan duygusal ve